Herkese merhabalar. Bir bilge beş sözüyle birlikteyiz. Birinci söz. Bilim olmadan düzen, ahlak olmadan ilerleme olamaz. Düşünmeden ne yapamazsın? Gelişemezsin. Her işinde ahlakı var. O ahlak kurallarına uymadan da ilerleyemezsin. 2. Aşk ilkedir. Düzen temeldir. İlerleme hedeftir. Her şeyin başı aşktır. Sonra düzeni oluşturacaksın ve ilerleme de hedefindir diyoruz. Üçüncü söz, aklın rehberliği olmadan hiçbir toplum yaşayamaz. İster batılı ol, ister doğulu ol, ister Müslüman ol, ister gayrimüslim ol, akıl yoksa hiçbir güzellik yoktur. Önce yaratılan akıldı, sonra kalemdi. Aklını kullan, kaleminle yaz. Üçüncü söz. Düşünmeden inanmak insanın kendisine ihanetidir. Zaten insanı insanı yapan beyni değil ki, düşünce sistemi. Ey insan, düşünmez misin? Nereden geldin? Nereye gidiyorsun? Burada necisin? Gökyüzü neden mavi? Neden mevsimler gelip geçer? Bir düşün. Beşinci söz. Toplumun kalbi ahlak, beyni bilimdir. Ahlak, bakın, olmazsa, işin ahlakı olmazsa, yaşamın ahlakı olmazsa, toplumun ahlakı olmazsa, senin benim ahlakım olmazsa bu dünyada ne huzur olur, ne mutluluk olur, ne başarı olur. Olmaz olmaz. Beyni bilimdir. Bakın, bilimsel düşünce, olaylara bakacağız, deney yapacağız, gözlem yapacağız, aklımızı yürüteceğiz, aklımızı hakikatin peşine düşüreceğiz. Bunlar olmazsa olmaz. Bir bilge beş sözüyle birlikteydik. Bu bilge Fransız Comte'ydi.